Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kitap ehlinden ve Allah'a ortak koşanlardan inkar edenler, kendilerine apaçık kanıt olan, içinde dosdoğru hükümlerin bulunduğu, tertemiz sayfaları okuyan Allah tarafından gönderilmiş bulunan bir elçi gelinceye kadar inkarlarından ayrılacak değillerdi. Ancak kitap verilmiş olanlar, kendilerine o apaçık kanıt geldikten sonra da ayrılığa düşmüşlerdir. Oysa onlara dini yalnız Allah'a halis kılıp onu birleyerek Allah'a kulluk etmeleri, namazı kılmaları ve zekatı vermeleri emredilmişti. İşte dosdoğru din budur. Kitap ehlinden ve Allah'a ortak koşanlardan inkar edenler, onlar içinde sürekli kalacakları cehennem ateşinde olacaklardır. İşte onlar insanların en kötü olanlarıdır. İnananlar ve iyi işler yapanlarsa insanların en iyi olanlarıdır. Onların Rableri katındaki ödülleri, altlarından ırmaklar akan adın cennetleri olacaktır. Onlar orada sonsuza kadar kalacaklardır. Allah onlardan hoşnut olmuştur, onlar da Allah'tan hoşnut olmuşlardır. İşte bütün bunlar Rablerinden korkanlar için olacaktır.